Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir tane ilginç bir tane oyun ince- inceleyeceğim. Hiç görmedim. Oyun arıyordum bir ara. Şimdi böyle oyun bakıyorum evde sıkılınca. Bir baktım böyle bir oyun buldum. İlk defa oynayacağım. Şimdi bir tane gösteri maçı yapacağım. Girelim gösteri maçına. Dostluk maçı olsun ya. Dur sesi kısayım, benim sesim gelsin. Ee, C S L seçelim. Yok, C S G O. Neyse. Ne seçebilirim? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Ha, bu. Ya da bu olsun. Rakibe de şu lig var maksimum. Pro ligi varmış. Bunu. Everton'ı seçtim. Formalı ayarlamayacağım. beş dakika olsun. Hava yağmur olsun. Tamam. Güzel. Devam. Hadi bakalım, ben de ilk defa oynuyorum. Hiç görmedim. Adam uçuyor. <clears throat> Hiç öksürmedim ya. Heh, evet. Tamam. Abi tamam ya. Heh, şöyle gidelim. Ya bu nasıl oyun? Ana şutla pas verdim ya. Oh my god. Pas ver. Ya nereye veriyorsun? Mehmet mi? Mehmet. Ya Mehmet nereye koşuyor ya? Mehmet Cihan'mış pardon. Avuz. Ne güzel taş, taş, taş atıyor maşallah. Odak değiştir hocam. Odak ne ya? <laughs> Ya çok komik oyun. Gel buraya. Sağ ol kardeş. Ankara biz, Ankara biz. Uy, çok iyi gidiyorum. Al abi. Woohoo. Hadi. Hadi gol at. Loperi gol at. Ah, kaleci tuttu. Hani Mehmet Cihan gol. Gol attım. Gol attım. Mehmet Cihan gol attı. Oo, bayağı iyiymiş. yüz seksen iki boyuymuş. Dakika. Uuu. Ya devam et. Hayır, tekrar niye kaydedeyim ya? Sanki anı saklayacağım. Neyse. Odak değiştir.
Adam önü boş çalım yapıyor. Ay önü boş değil de ben dalmıyor kimse. Boş çalım yapıyor. Abi going can. Can. Hop. Oo, ah be, bacak arası atamadık. Dalın. Hemen. Ya dalın dalın, adamlar nerede? Kay. Oo. <laughs> Adam araba kazası gibi yuvarlandı. Bu ne biçim duruş ya? Ay elini cebine soktu. Bak burada araba kazası geçirdi. Şimdi şey, Cars dört kaza. Oo. Hadi pas ver. Dopiri ne yapıyorsun? Nereye? Ö. Şşt. Kaleci tut. Kaleci. Ne yapıyorsun Yanlin? Evet orada topu alıyor. Ee. Neyse. Ne de olsa oyun deni-, de-, deniyoruz. Oyun inceliyoruz. Bak şutla pas attım adama. Yani şutla bile pas atabilirsin. Yani öyle bir öyle değişik. Dur. Hey, topu ver. Dur ya, odak değiştire basamıyorum. Önü boş. Kaleci, kalecinin eldivenleri yok. Evet, şuttan harika bir pas. Hadi koş. Çalımını at. Hadi gidebilirsin. Vur buradan. Kaleci. Devamı. Kaleci. <laughs> Ya nereye vuruyorsun? Kale orada mı? <laughs> Dönüp vuracaktın işte. Evet. Kayalım. Aa. Uh, uh. At. Ya vur vur. Vur, düz yürüme, vur. Hop. Heh, alalım. Kısa pas verelim. Hoppa. Çalım ben, çalım ben. Uy. Uy. Burada numara yazmıyor. <laughs> Burada bir de cümle yanlış. Hadi vur. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Aa. Ben Azerbaycan'ın takım mı aldım ya? Kuelli Yuan ne bileyim ben. İlk yarı mı bitti hocam? Ana takım ayarlarına gel. Evet. Tamam ya, iyi böyle. Sonraki devreye geçelim. Bizim amacımız o zaten. Uuu. Kaymanın da derecesi var ya, ne kadar saçma bir şeyse. Aha aldım.
Onda bir zahmet tutsun yani. Kaleci de ne biçim duruyor ya. Şutla kafa vuruyorum düşünsene. Şimdi pas verelim. Hmm. Hadi Loperi git. Hadi git Loperi. Şut. Gol. Gol. Evet, kendini alkışlıyor. Ya nereye gidiyor? Evet. Forvetmiş. Ya bir şey diyeceğim ya. O ne biçim bir pozisyon? Hmm. Aa! Odak değiştir. Kap. Aferin. Şimdi ileri vur. Aferin, çok güzel ileri attı. Oo. Ya niye herkes Azerbaycanlı ya gibi? Hocam orada hiçbir şey yoktu bence. Kırmızı. Oo, Kelcuk hakem kırmızı sarı veriyor. Bir şey diyeyim, o niye geri gidiyor? Ya niye kaydedeyim ben bunu? Heh, şimdi buradan vursun gol girer. E niye vurmadı? Ya da niye pas atmadı yakındakine birine? Oo, yanlışlıkla top. Hadi, hadi. Uy, aldık. Hadi pas ver. Ya nereye attın? Görerek mi atıyorsun? Görmeyerek mi atıyorsun? Belli değil ya. Bal ligindekiler bile daha iyi oynuyor senden. Kuan Li Yuan. Elinle atma ama onu. Vallahi helal olsun. Kaleciye attı yani. Alkışlayalım. Aha aldık. Hadi gidiyoruz. Bun... Şut. Gol! Gol! üç bir. Mehmet Can. Ago Gomez girmiş oyuna. Yani bizde değil ama. Hı, alalım. Oh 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 oh, yanlışlıkla pas verdim. Ah be. Evet, gidiyoruz. Evet, kimse dalmasın. Ya niye gitmiyorsun dümdüz ya? Cidden bana da faul mü verdin? İnanamıyorum. Neyse. Şimdi. Ver kay. Ha, çok şükür. Kaleci. Yine ayağına böyle bir at. Heh. En sevdiğim atışlardan birini yaptım. Buradan vurayım mı?
Vur. <laughs> dört bir. dört bir oldu. Test ediyorum diye çok zorluk yapmadım ama. Yoksa dakika seksen beş. Hmm. Çık bakayım. Ee, odak değiştirelim. Hanhu. <laughs> Oy bismillah. Ben sandalyede oturuyorum da onu havaya kaldırdım yanlış. Hemen. Taraftar niye sesi geç, kesti? Konuşamıyorum ya. Hanukay. Bravo kale. Bizim kalenin her şeyi yüz herhalde. Buna elli atmıyor değil mi? Yok. Maç bitti. Evet ana menüye gidelim. Dur. Play Store'a gitme. Play Store'a gitme. Hmm. Oyunda kalalım dur. Evet arkadaşlar, videomuz o kadardı. Umarım beğenmişsiniz ve eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.